Sevgili yaylar merhaba. Bu yeni ayda çok güzel etkiler alacağınızı düşünüyorum. Özellikle 7. ev alanınız olan ilişkiler, ortaklaşa yapılan işler, beraber yapacağınız planlar, projeler gibi konularınızda bir yeni ayınız olacak. Çünkü 7. ev alanı ortaklaşa fikirler, ortaklaşa konuşmaları getirir. Zaten İkizler Burcu'nda oluşan yeni ayda bol bol konuşacaksınız, bol bol iletişim kuracaksınız. Bir hayat arkadaşınız varsa, evliyseniz, beraberliğiniz varsa çözüm aradığınız konular, sorunları belki birazcık üstünden işte irdeleyeceksiniz, sorunların üstüne gideceksiniz ama çözüme ulaştırmak istediğiniz tüm konuları belki bu dönem masaya yatırıp problemleri çözelim, sorunların üstüne gidelim ama artık bir rahata kavuşalım, karara varalım diyebileceğiniz günlere gelebilirsiniz. Özellikle iletişim dilinize birazcık dikkat ederseniz, kırıcı olmazsanız, geçmişteki hataları hatırlatmadan, yani kimsenin yüzüne kötü anıları vurmadan bu dönemi geçirebilirseniz bence çok sıkıntılar yaşamazsınız diye düşünüyorum. Belki bazılarınız bekar, bazılarınız hani bir evliliğin içerisinde değil diyelim. Geçmiş aşklar, geçmiş ilişkiler hafızasından geçebilir veya o aşklar, o ilişkiler şu an kapısına yaklaşıyor olabilir. Mesajlar, telefonlar gelebilir. Böyle de gündemler olabilir. Hayatınızda şu dönem iş anlaşması yaptığınız ya da işte parasal konuların peşinde olduğunuz bir süreç olabilir. Özellikle bu süreçlerde lütfen birazcık dikkatinizin yoğunlaşması gerektiğini söylemeliyim. Ailevi konularda, ailenizle ilgili işte evle ilgili konular olabilir, işte yasal prosedürler olabilir, tapular olabilir, miras konuları olabilir, bir taşınmaz mülk olabilir ya da işte herhangi bir şekilde böyle bir konunuz varsa bu anlamda lütfen resmi makamlarla ilgili her türlü yazışmaya, evrak işlerine dikkatlice yaklaşmalısınız. Çünkü bu anlamda sıkıntılar yaşatabilecek süreçler görünüyor. Bunların dışında da ailenizle olan iletişiminiz de çok ön planda. Çünkü oraya Mars yerleşmiş ve Neptün var. Algıda yanlışlık verebilir. Yani anneniz, babanız, işte eşiniz, işte beraber olduğunuz kişi size bir şey söylerken siz onları yanlış anlayabilirsiniz. Zihniniz o an size işte yanlış sinyaller gönderebilir ve tepkileriniz farklı olabilir. Hoş durumlar yaşanmayabilir gibi gündemler olabilir. Çocuklarınızla keza öyle. Çocuklarınızın gündemleri bu ara sizi biraz meşgul edebilir. Ani kararlar verme dürtüsü alttan çalışabilir. Onlarla ilgili gelecek kaygısı yaşayabilirsiniz. Bu sürecin içine kendinizi sokmayın. Birazcık rahat bırakın, esnek davranın. Bu yeni ay dürtüsü geçtikten sonra daha enerjinin genişlediği, rahatladığı süreçte bir şeyler düşünüp karara varmaya o zaman niyetlenin bence.
Özellikle dediğim gibi aileyle ilgili yer değiştirme, taşınma, çok böyle maddi külfetlerin altına girme süreçlerinde de birazcık daha zaman geçmesi, belki sizin açınızdan finansal olarak da risklerin oluşabilmesini gösteriyor. Buna da dikkat ederseniz en azından Haziran sonu, Haziran ortasından sonrası daha iyi bir süreç olabilir sizin için. Parasal anlamlarda aslında bazı can suyu dediğimiz böyle rahatlayacağınız haberler gelebilir. Çünkü Jüpiter ikinci evinizde, para kaynağı olan ikinci evinizde. Ve iş ortaklığı olabilir, parasal anlaşmaların olabilir. Belki eşiniz varsa eşinizin iş hayatı, gelirleriyle ilgili konularda olabilir. Daha güzel bir sürecin başlayacağını bize gösteriyor. İyicil bir etki veriyor. Güneş ve Jüpiter arasında başarılı, koruyucu bir etki var. Bu sizin ailenize, bulunduğunuz ortama, sizinle ilgili konulara ferahlık getirecek. Bu anlamda yakında haberi gelecektir diye düşünüyorum. Mesajlarınızı yazın lütfen. Güzel haberlerinizi ben de alayım. Bunların dışına baktığımda dediğim gibi zorlu süreçlerin, zorlu dönemeçlerin üstesinden gelebilmek için ailenizde, yuvanızda bazı konuşmalar, bazı süreçler yaşayacaksınız ama sonuçları iyi olacak. Çünkü Satürn'ün desteğini alacaksınız. Satürn size zorlanacaksın ama bunu atlatacaksın gibi sinyaller gönderecek. İletişim kur, konuş, bunu atlatacaksın, ben de sana destek oluyorum gibi etkiler hissettirecek. Bunu da sağlayacaksınız, emin olun. Sıkıntıların üstesinden geleceksiniz. Belki köklenmiş, pürüzlü, artık gitmeyen, kangren olan, bitmesi gereken süreçler de vardır. Bazıları da bunlardan kurtulmak istiyordur. Bunlar hallolacaktır. Her şey iyilik anlamında güllük gülistanlık gitmiyor hayatta. Yani çözülmesi gereken konunun çözüm şekli farklı olabilir. Siz mutlu olacağınız şekilde hayat devam edecek diyelim biz buna. Bu şekilde gözlüyorum ben, gözleyebildim haritanızı. O yüzden iyi enerjileri çözümlüyorum. İyi enerjileri bu şekilde gözlemledim. Hayatınızda Satürn'ün, Jüpiter'in bu ara desteğini aldığınız için güzel enerjiler size bu anlamda gelecek. Ama mali, maddi atılımlara dikkatli davranın. Ev değişikliği, alımı, satımı, tadilatı, işte yasal işlemler, ailevi akrabalar ya da işte arkadaşlarla ilgili yasal prosedürlerin içinde de lütfen dikkatli hareketler yapmaya çalışın. Sağlık konusunda da hem metabolizmal konularınıza lütfen dikkat edin, hem de Gözlerinizle ilgili konular bu ara göz alerjileri, göz sulanması, göz ağrıları gibi konular bu ara sizin dikkatinizde olabilir. Buna dikkat etmeye çalışın lütfen. Dikkatinizde olsun ya da böyle söylemek istiyorum. Sağlığınıza çok önem verin. Şefkatiniz kendiniz için bol olsun. Sevdikleriniz için bol olsun. Bundan sonraki programlarda görüşmek için kanalıma abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.